Günaydın, hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Bugün böyle biz az önce uyandık ve şimdi kahvaltıdan önce ben dolabımı düzenlemeye geçeceğim. Kıyafet dolabımı düzenleyeceğiz bugün sizlerle. Direkt böyle uyandım, kahvaltımı falan yapmadan elimi yüzümü yıkadım, geçtim karşınıza. Şu an şu tipimle direkt geldim karşınıza, lütfen kusura bakmayın. Ama şimdi bugün kahvaltıdan önce hemen şu dolabı halletmek istiyorum. Çünkü uzun zamandır düzenlemek istiyorum ve hiç fırsatım olmuyor. O yüzden de dedim ki hızlıca halledeyim, sizlerle birlikte dolabımı düzenleyeyim dedim. Sonrasında da kahvaltı yaparız, mutfağı toplarız, artık ne yaparsak gün içinde. Ve şimdi ise hemen geçelim dolabı düzenlemeye. Siz bu dolabın içini görmek bile istemezsiniz şimdi ama mecbur düzenleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok çünkü bayağı dağıldı.
Ben de
Şöyle hemen da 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 da. Evet, dediğim gibi bayağı dağınık. Şimdi bu taraftan başlayalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi ben bütün katları boşalttım. Şimdi bu katı sileceğim. Sonra yerleştireceğim. Sonra diğer bölüme geçeceğim. Burayı şimdi silmek için ne kullanıyorum onu göstereyim size. Şöyle ekipmanlarımı aldım geldim ben. Şimdi göstereceğim. Şu Farmasi'nin sabun kokulu çok amaçlı temizleyicisi. Kokusu o kadar güzel ki. Bir de bunu her yere kullanabiliyorsunuz. Halıya, koltuğa, mobilyaya, bütün böyle çamaşır yıkarken bile kullanabilirsiniz yani.
Anne, resme.
Şimdi ben bununla dolabı sileceğim. Durulamaya bile gerek kalmıyor. Çok az bir damlatmanız yeterli oluyor suya. Hem güzel bir hoş bir koku veriyor hem de çok güzel temizliyor arkadaşlar. Şimdi bununla ben dolabı temizleyeceğim. Dolabı sileceğim, içini sileceğim iyice. Sonra durulamayacağım zaten, gerek kalmayacak. Şimdi hemen başlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi bu tarafın silme işlemini bitirdim bile. Şimdi orası zaten kurudu. Ben şöyle elledim, baktım kurumuş. Şimdi teker teker kıyafetleri tekrar yerine yerleştireceğim.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bir dolabımın şöyle bir tarafını yerleştirdim, bitirdim. Şimdi diğer tarafına, aynalı tarafına geçeceğim.
Ben bu tarafı da misler gibi temizledim arkadaşlar. Şöyle sildim, süpürdüm ve geri yerlerine yerleştirdim. Burayı ben yerleştirirken, silerken hatta telefonun hafızası dolmuş ve çekmeyi bırakmış. Yani yarıda kalmış. Ben de onu görmediğim için gerisini göremediniz arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Şimdi bu taraf tamam oldu. Diğer tarafı tekrar göstereceğim. Oraya çamaşırlıktaki çamaşırları da yerleştirdim. Bu tarafı da bu şekilde yerleştirdim arkadaşlar. İşte şuralara çamaşırlıktaki kuruyan çamaşırları yerleştirdim. Bu bornozlarda şu alta yerleştirecektim ama pijamalar biraz çok olduğu için üstler buraya, altlar buraya olarak koydum. Bornozları da buraya koydum. Burada eskiden tek kişilik nevresimler vardı. Onu kardeşimin dolabına geçireceğim. Çünkü en çok o kullanıyor. Bir de misafirler için kullanıyoruz. O yüzden onları kardeşimin dolabına geçireceğim. Şurada biraz yer kaldı ama birkaç gün sonunda onu da oranın da dolacağını sanıyorum. Çünkü illaki oralara koyacak bir şeyler çıkıyor. Şurada da askıda da asılması gereken kıyafetler var. Şu taraftaki askı biraz kısa olduğu için askılık. Bu tarafta elbiseler falan, uzun olanlar, pantolonlar falan var. Onları astım. Şimdi burada çift kişilik nevresimler, burada bornozlar, banyo havluları, bir de saç havluları var burada. Saç havluları, el havluları, küçükler falan var işte. Sonra burada benim kıyafetlerim, eşimin kıyafetleri, bornozlar, pardon, pijamalar ve burada da şallar var. Bu arada odayı toplamadım daha. Burası hem böyle giyinme odası hem Kaan'ın odası olduğu için bu odayı daha temizlemedim arkadaşlar. Yani Kaan'ın oyuncakları falan var yerlerde. Onları şimdi size <laughs> göstermeyeceğim. Birlikte toplarız artık. Şimdilik ben bu dolabı temizledim. Şimdi gidiyorum kahvaltı yapmaya. Kahvaltıdan sonra tekrar görüşürüz inşallah. Şöyle bir kahvaltı hazırladım ve kahvaltımızı yapacağız şimdi. O zaman bize afiyet olsun.
Dün videoyu kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. Hatta en son akşam mutfağı temizliyordum ve mutfağın temizliğini yaparken şarjım bitmiş.
Ve kapanmış telefonum, gerisini yine çekmemiş. Böyle bir aksilikler maalesef olabiliyor. Ve artık burada da bugün sabah burada da videonun kapanışını yapacağım. İnşallah videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. İnşallah keyifli bir video olmuştur sizin için. Beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Bu video arkadaşlar biraz geç yüklendi bugün ama bizden lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Çünkü videoyu geç saatlerde yükleyince pek çok izlenmiyor, izlenim olmuyor. O yüzden ben de çok üzülüyorum ve erken yüklemeye çalışıyorum ama bugün de maalesef böyle oldu. Onun için de lütfen desteklerinizi bizden esirgemeyin. Çok rica ediyorum ve artık burada videoyu kapatıyorum. O zaman bir dahaki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.